Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kanın yapısı, görevleri ve kan gruplarını göreceğiz. Şimdiden iyi dersler diliyorum.
Görevleri ve kan grupları.
Damarlarımız aracılığıyla kalbimizi ve tüm vücudumuzu gezen kanın nasıl bir yapısı olduğunu hiç merak ettiniz mi?
Şimdi burada durduruyorum arkadaşlar. Çünkü öncelikle temel kısmını almamız gerekiyor. Şöyle ki arkadaşlar, kanın yapısına baktığımız zaman bakın kan şu şekildeydi dedik. Kanın bir plazma kısmı vardı. Bu %55'lik bir kısma denk geliyor. Bir de kan hücreleri vardır. Bu ise %45'lik bir kısma denk geliyor. Yani kan plazması daha fazla. Kan plazması dediğim zaman hani sulu kısmı diye düşünün. Kan hücreleri dediğim zaman kan hücrelerinde sadece al yuvarlar, ak yuvarlar ve trombositler bulunuyor demiştik. Yani kan pulcukları bulunuyor. Atık madde dediğim zaman ya da besin maddesi nerede bulunur dediğim zaman hemen kan plazmasında demeniz gerekiyor. Karbondioksit hariç. Çünkü karbondioksiti taşıyan ya da oksijeni taşıyan al yuvarlardı. Ama bunun dışında vücutta oluşan atık maddelerin hepsi kan plazmasında bulunur. Besin maddeleri kan plazmasında bulunur. Su kan plazmasında bulunur. Hormon kan plazmasında bulunur. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kan hücrelerim al yuvarlar, ak yuvarlar ve trombositlerden oluşuyor. Sadece bunlar var. Geri kalan her şey kan plazmasının içerisinde taşınıyor arkadaşlar. Nerede bulunuyor? Kan plazmasında. Nerede taşınıyor? Kan plazmasında. Yani taşınıyor kelimesini kullanıldığı zaman lütfen şaşırmayın. Taşınıyor dediği şey nerede bulunuyor şeklinde algılayın. Kan hücreleri sadece al yuvarlar, ak yuvarlar ve trombositlerdir. O zaman diyorum ki kan iki kısımdan oluşur. Kan plazmasından ve kan hücrelerinden oluşur. Kan plazması en fazla olan kısmıdır. Çünkü kanın yaklaşık %55'i kan plazmasıdır. %45'lik kısmı ise kan hücreleridir arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Kanımız vücudumuzda bulunan hücrelerin besin ve oksijen ihtiyacını karşılamak için tüm vücudumuzu bir günde yaklaşık 1000 kez dolaşır.
Kanımız yaralanma sırasında kanamayı durdurmak için pıhtılaşarak vücudumuzun fazla kan kaybetmesini engeller. Hastalandığımızda ise kanımızda bulunan akyuvarlar vücudumuzun savunmasını sağlar.
Kan, kan hücreleri ve kan plazmasından oluşur.
Kanımızın yapısında alyuvar, akyuvar ve kan pulcukları olmak üzere 3 çeşit hücre bulunur. Kanımızda bulunan en büyük hücreler akyuvarlardır. Büyük beyaz kan hücreleri olan akyuvarlar, vücudumuzu hastalıklardan korumak için çalışır.
Hastalandığımızda kanımızda akyuvar sayısı artar. Akyuvarlar kanımızda bulunan mikropları içine alarak yok eder ya da mikropları yok eden maddeler salgılar. Bu hücreler hasta olmadığımız zaman kırmızı kan hücreleri olan alyuvarlardan daha az sayıdadır.
Alyuvarlar kanımıza rengini veren
Hücreleri olan alyuvarlardadır.
Burada hemen durduracağım. Şimdi akyuvarlar dedik ki en büyük olan hücrelerim, sayı olarak ise en az olan hücrelerimdir. Akyuvarlar arkadaşlar beyaz savaşçılardır. Çünkü bakın burada da göstermiş beyaz rengini. Beyaz renklidirler. Vücuda mikrop girdiği zaman hemen çoğalırlar. Kendilerine ait çekirdekleri vardır. Bakın şunlar çekirdekleri. Çekirdeği beyinleri gibi düşünün. Yani akyuvarların beyinleri var. Çünkü savaşacak ve savaşmak için bir karar vermesi gerekiyor. Mikrobu içine alarak mı öldürecek yoksa üzerine antikor dediğim sıvıyı üreterek mi öldürecek mikrobu? Buna karar vermesi lazım. Aynı zamanda sayısının artması gerektiğine de karar veren gene akyuvarların kendileridir. Bu yüzden çekirdekli olan hücrelerimdir akyuvarlar. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Geçiyoruz diğerine.
bulundurur.
Alyuvarlarım.
Alyuvarlarımız yapılarında kanımıza Alyuvarlar kanımıza rengini veren hemoglobin bulundurur. Alyuvarlarımız yapılarında bulundurdukları hemoglobin aracılığıyla oksijeni hücrelerimize taşır, karbondioksiti uzaklaştırır. İlk
Bakın gaz taşımada görevlidir alyuvarlar. Sadece oksijeni taşımazlar. Karbondioksitini de taşımasını gene alyuvarlar sağlıyor arkadaşlar. Hemoglobin maddesi de önemlidir. Zaten adı al, kırmızı demek. Kırmızı olabilmesinin sebebi ise hemoglobin dediğim maddenin üretilmesidir. Bundan dolayı kanımızın rengi kırmızıdır.
oluşumlarında çekirdekleri olan alyuvarlar olgunlaştıklarında damarlardan daha kolay geçmek için çekirdeklerini kaybeder.
Bir yerimiz kesildiğinde akan kanın durmasını ve kanın pıhtılaşmasını sağlayan çekirdeksiz hücreler kan pulcuklarıdır.
Kan pulcukları arkadaşlar dediğimiz gibi pıhtılaşmayı sağlıyor. Çok küçük hücrelerimdir kan pulcuklarım. En fazla bulunan al yuvarlardır dediğimiz gibi. Kan pulcukları ise pıhtılaşmayı sağlayarak kan kaybetmemizi engellemiş olan hücrelerimdir. Bakın bunlarda da çekirdek yok. Al yuvarlardaki çekirdek ilk başta vardı ama sonra daha fazla oksijen taşımak için ya gaz alışverişini daha çok yapabilmek için daha sonrasında çekirdeklerini kaybederler. Bundan dolayı ak yuvarlarımın çekirdeği vardır. Trombositlerin ise çekirdeği yoktur. Unutmayalım lütfen. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.